Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün size babaannem ile birlikte elma kurutması nasıl yapılır onu göstereceğiz. Özellikle son zamanlarda meyve kurutması çok fazla yapılır, yaygınlaşır oldu. Kış aylarında evinizde kolayca güneş olmadan elma nasıl kurutulur onu göstermek istiyorum. Öncelikli olarak elmalarımızı ikiye bölüyoruz. Elmamızın kulpunu ve içerisindeki çekirdeğini alıyoruz. Evimizde sarı, kırmızı ve yeşil elmamız var. Bugün onların kurutma işlemini yapacağız. Elmalarımızın kulplarını ve içerisindeki çekirdeklerini aldıktan sonra elmalarımızı çok ince olmayacak şekilde dilim dilim keseceğiz. Şimdi elmalarımızı dilim dilim bölme işlemine başlıyoruz. Çok ince olmayacak şekilde aynı ölçülerde elmalarımızı kesmeye özen gösteriyoruz. Kimileri elmayı kuruturken kabuklarını da soyuyorlar. Ama biz elma kurutma işleminde kesinlikle kabuklarını soymuyoruz. Ama kabuklarını soymak isteyen tabii kabuklarını soyup kurutma işlemi de yapabilirler. Kurutma işlemini peteğin üzerinde yapacağız. Peteğin üzerinde kurutma işlemi yapacağız. Peteğimizin üzerine kağıt havlumuzu sereceğiz ve ardından dilimlemiş olduğumuz elmaları kağıt havlumuzun üzerine koyacağız. Odamızdaki peteğimizin üzerine şimdi kağıt havlumuzu seriyoruz. Biz kağıt havlu serdik. Tabi siz yapacak olursanız pişirme kağıdı da serebilirsiniz peteğinizin üzerine. Şimdi elmalarımızı tek tek peteğimizin üzerine diziyoruz. Tabi güneş olsa dışarıda kurutmak daha çabuk olur. Fakat kış ayındayız. Elmalarımız da var. Biz elmalarımızı böyle peteğin üzerinde kurutmayı tercih ediyoruz. 2-3 gün içerisinde elmalarımız kuruyor peteğimizin üzerinde. Elmalarımızı peteğimizin üzerine dizdikten sonra gün içerisinde birkaç defa elmalarımızı ters çeviriyoruz. Ters çevirince kurutma işlemimiz daha da hızlanıyor.
Evinizde elmanız, ayvanız veya başka meyveniz var ve yenmiyor, çürüyecek. Çürümemesi için elmalarınızı kurutup veya meyvelerinizi kurutup değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Evinizde hangi odanızda olursa olsun boş peteğiniz varsa bu şekilde değerlendirin peteğinizi. Soğuk kış aylarında güneşin olmadığı günlerde bu şekilde meyvelerinizi kurutabiliyorsunuz peteğinizde. Elmaları peteğin üzerinde 4 gün beklettim. 4 gün sonunda elmalarım bu hale aldı. Kurudular. Doğal yöntemlerle elmamızı kış aylarında kurutmuş olduk. Bu elmalarımızı akşam çayımızın yanında tüketebiliriz. Kuru yemişlerimizin yanına koyabiliriz. Böylelikle bugünkü paylaşımımın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım yapabilmişimdir. Aklınıza takılan sorular olursa paylaşım altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.